Hı hı.
Tamam.
Evet.
Şu şeyin arası var ya, perdenin o arasından ki şeyleri kırıp beton, sonra demirleri kesip Ömer Adnan bebeği çıkarttık oradan.
Sıkışmış halde mi yani?
Sıkışmış tabii canım, sıkışmıştı. Teşekkür ediyorum. Evet, e, depremin üçüncü günü yetmiş iki saatinde, yetmiş ikinci saatinde e, burada bir ihbar aldık. Burası Hatay'ın merkezine bağlı Alaaddin Köyü. Bu ihbarla beraber akşam saati buraya ulaştık ve sabaha karşı da on saatlik bir çalışmanın ardından bebeğimiz Ömer Adnan'a ulaştık elhamdülillah. Ömer Adnan bu esnada bize sesiyle tepki verdi. Adeta ben buradayım, beni alın dercesine. Onunla o on saatlik süreçte sürekli e, onun anlayabileceği şekilde bir bebek nidasıyla, bir çocuk nidasıyla konuşarak irtibatta kaldık ve onuncu saatin sonunda sabaha karşı Ömer Adnan bebeğimizi çok şükür bu görmüş olduğunuz enkazdan sağ salim çıkarttık.
Hı hı. Evet. Ee, kardeşimiz kaç e, yaşında?
Ömer Adnan bebeğimiz sekiz aylık.
Sekiz aylık.
Evet, sekiz aylık. Ömer Adnan bebeğimiz buradan zaten annesi, babası ve kardeşleriyle beraber enkazda göçük altındaydı. Ama e, kader işte böyle bir şey demek ki. E, Ömer Adnan yavrumuzun hikayesi şöyle. Normal şartlarda annesi ağır bir hastalığın tedavisini gördü yaklaşık on yıl. Doktorlar kullandığı ilaçlardan ötürü, kanser hastalığından ötürü bir daha gebe kalamayacağını, çocuğu olmayacağını belirttiler. Fakat on sene sonra Ömer Adnan bebek dünyaya geldi ve nihayetinde Allahu Teala Ömer Adnan bebeğin hayatını burada devam ettirdi. Fakat e, üzüntümüz odur ki aile fertlerimizin anne, baba ve kardeşlerinin tamamını burada bu enkazda kaybettik. Allah kendilerine rahmet etsin. Ömer Adnan bebeğimizin de ömrünü bereketli kılsın.
Kaç kişilik bir aileydi?
Beş kişilik bir aile.
Sadece Ömer Adnan.
Sadece Ömer Adnan bebeğimizi burada uzun çalışmalar sonucu alabildik.
Şu an peki bebeğimiz kim bakıyor kim?
Şu anda Ömer Adnan bebeğimizin aile, aile fertleri, amcaları, dayıları, e, onlar ilgileniyorlar. Sağlık durumu yaptırmış oldukları e, hastane tedavisinden sonra daha iyi, daha güzel şu anda.
Şu an e, aileyle mi beraber?
Aileyle beraber, evet.
Abi sizi tanıyabilir miyim? Siz ne oluyorsunuz?
Abi e, ben hani Ömer Adnan e, Enes'in amcasıyım. Ömer Enes beş kişilik bir aileydi.
Evet.
Abim ve yengem ve yeğenlerimi kaybettik.
Hı hı.
Ve Adnan Enes yetmiş iki saat sonra enkaz altından e, Recep abinin elleriyle sayesinde çok, çok şükür sağ salim kurtardık kendisini.
Hı hı.
Yani diyeceğim şey yani sözün son bittiği nokta. Ve Adnan Enes'in yani durumu çok iyi, çok şükür.
Hı hı.
Gözümüzle bakacağız yani.
Gel amcam.
Maşallah bayağı da büyük duruyor.
Çok, çok nazlıydı baba. Yok abi çok nazlıydı. Aile ferdi olarak yani bunlar beş.
Korkuyorum. Git amca hadi. Hadi, aha burada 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 amca burada.
Tamam ben burada. Tamam oğlum ben buradayım.
Buradayız, buradayız.
Ben buradayım.
<laughs> Bak amcalar burada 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 burada.
Abi ben Abi, oğlum.
Tut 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 tut. Tut.
Baba, Halide ne yapıyorlar?
Ya evet.
Şöyle geldi.
Maşallah sana. Şöyle bir, bir iki tane de abi öp sev şöyle detay alalım.
Ha, tamam. Bunu ben çıktığında da öpüp koklamıştım.
Aynı. Aynı sevgi varmıştı evet.
Ama sen ışığı seviyordun hani.
Hasan.
Ömer Adnan bak bakayım.
Ben sana ışık tutmuştum ya.
Bak bakalım.
Bak ışığı da...
Yürü yürü sen de çektin. Nahide'yi de çekin. He.
Kızım el salla, kızım el salla.
Adnan. Bak yiyecek misin?